Tamam oğlum, o zaman ne yapalım? Gerekirse gideriz karakola, şikayetimizi ederiz, veririz ifademizi, geliriz. Biz de gideriz ya.
Ben ne ifade vereceğim ya? Ben ne şikayetçi olacağım birader? Ben bundan sonra ifade alacağım.
Alt tarafı bir şoför. Niye bu kadar önemli? Ali'yi derhal kov.
Eğer kızıma gerçekten değer veriyorsan ikinizin de zarar görmesine izin verme.
Pes ederseniz kaybedersiniz.
Hayır. Vazgeçmeyeceğim.
Şimdi seni polise götüreceğim. Ne biliyorsan hepsini itiraf edeceksin. İnsanları içeriye kilitlediğini itiraf edeceksin, tamam mı? Şimal Hanım.
Ne bu?
Gerçek suçlular.